Evet arkadaşlar, bugün sizlerle benim için en iyi efsanevi kostümleri sıralayacağız. beş tanesini sıralayacağım arkadaşlar. En sevdiklerimi göstereceğim. Like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde her gün video atmaya çalışıyorum sizler için. Hadi isterseniz geçelim arkadaşlar. Birinci kostümümüz antivirüs sekiz bit arkadaşlar. Eğer sizde virüs sekiz bit varsa yüz kırk dokuz taş alabilirsiniz. Hemen şöyle bir denemek istiyorum. Bakalım atışları falan nasıl, ultisi falan nasıl bir merak ediyorum. Ya atışları fazla değişmemiş. Diğerkiyle aynı gibi düşünüyorum. Yani biraz farklılık var ama o kadar da yok yani. Şöyle güzel, bayağı bir güzel bir kostüm. Bence üç yüz taşın hakkını verebilir arkadaşlar. Eğer öfkeli fenginiz varsa o da yetmiş dokuz taşa düşüyor. Bende olmadığı için gösteremiyorum. Ama yine bazı arkadaşlarımızda vardır. Yani zaten o da biliyorsunuz üç yüz ko-, üç yüz taşlık kostüm olmadığı için o vi-, bu videoya koymadım. Ama yine bir söyleyeyim dedim size. Sıradaki kostüme geçelim. Diğer kostümümüz Wukong Mico. Şöyle animasyonları gerçekten çok güzel. Benim en sevdiğim kostüm arkadaşlar. Bu-, bunu alırım diye düşünüyorum. yirmi altı gün süresi var. Eğer bu video yüz like gelirse bu kostümü alacağım. Hemen isterseniz bir atışlarına ve ultisine bakalım arkadaşlar. Şöyle ben bir denedim video öncesi. Gerçekten bayağı bir güzel kostümdü. Şöyle bitiriş animasyonları falan da var. Gerçekten güzel bir kostüm. Eğer taşınız varsa mutlaka alın derim arkadaşlar. Şöyle hemen gördüğünüz gibi bir sopa falan çıkıyor. Benim için Mico bayağı bir kanser karakter ve bu kostüm alınca daha çok fena oluyor. Şöyle bir ultisine bakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Ultisi de var ya, bayağı bir güzel yani. Adamlar bayağı güzel yapmış, uğraşmışlar. Oo, sopaların çıkmasını çok sevdim. Siz de taşınız varsa mutlaka alabilirsiniz arkadaşlar. Galiba bunlar da gidecek diye düşünüyorum. Bizlerle kalmayacak yirmi altı gün süre sonra. Zaten birçok kostüm geldi. yetmiş dokuz taşa falan Yılan Edgar, Usta Barley ve benzeri kostümler biliyorsunuz senede bir kere geliyor. Enderliği de gerçekten güzel. Dükkanda alamıyorsunuz. Bence mutlaka birkaç tane alın derim. Taşınız varsa tabii ki. Mico'nun kostümü de oynattıkça oynattırıyor ya. Gerçekten güzel. Arkadaşlar isterseniz fazla uzatmadan diğer kostümlere geçeyim. Üçüncü kostümümüzde sıra. Bu kostüm de çok güzel. Aşırı tatlı bir kostüm. Çizgi film Spike. Şöyle üç yüz taş, dokuz tane rozet veriyor. Profil simgesi, sprey falan. Bence bu da hakkını veriyor taşın. Şöyle bir atışlarına bakalım isterseniz. Bayağı bir değişik olmuş. Gerçekten çok tatlı bir kostüm. Şöyle bir atışlarına bakmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Şöyle bir tane atalım. Ya gerçekten çok güzel. En azından dükkanda kalması bayağı bir iyi olmuş. Zaten şöyle birazdan da bir ulti atarız. Ben Lord Spike almıştım. Karanlık Lord Spike. O da güzel bir kostüm. Atışları var ya, çok güzel. Ultisi de çok şirin bir ulti.
Yani bence üç yüz taşın hakkını veriyor bu da. Video Mega Mortis falan da koyacaktım ama benim için biraz eskidi o kostüm. Bence yeniler daha iyi. Şaka gibi ah yazıyor, çok değişik bir şey ya. Ama çok tatlı böyle görünüşü falan. Atışları ve ultisi de güzel. Şöyle çiçek falan bırakıyor. Kaktüste bir yenilik yok arkadaşlar. Belki ileriki zamanlarda gelebilir. Hadi isterseniz diğer kostüme geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle fil dişi Nita. Bu da çok fazla kişide yok ve tercih ediliyor. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir atışlarına, ultisine falan bakmak istiyorum. Gerçi bunun farklı bir özelliği var. Şimdi zaten size göstereceğim. Şöyle biliyorsunuz top atıyor. Top da patlıyor. Bir de yerde deprem gibi bir şey oluyor. Bu çoğu kostümde yok böyle bir şeyler. Geçen iki yüz kırk dokuz mu iki yüz otuz dokuz taşa mı ne gelmişti ama alamadım. Böyle yirmi taş falan eksikti. Bayağı bir canım sıkılmıştı, üzülmüştüm. Hemen şöyle top atıyor. Gayet tatlı bir kostüm. Dediğim gibi arkadaşlar nadir kişilerde var. Bu kostümler de aşırı pahalı ama bazıları hak ediyor, bazıları hak etmiyor bence. Yine bayağı bir pahalı oluyor. Şöyle çok güzel. Şapka falan çıkartması da gerçekten güzel olmuş. Zaten sirk teması kostümü. on üç bin abonede soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. İsterseniz topluluktaki son ankete sorularınızı yazabilirsiniz. Ve ayrıca ekstra da şey atacağım zaten topluluk. Oradan da yazabilirsiniz. on üç bin abonede o videoda gelecek. Sakın unutmayın. Yerdeki detay da ekstra bir güzellik katıyor. Hadi hemen isterseniz son kostümümüze geçelim. Şöyle Anka Crow var arkadaşlar. Tabii ki üç yüz taşın hakkını veren bir kostüm. Bayağı bir eski kostüm. Remodel aldım. Ama eskilerin en çok beğenilen kostümü. Ben eski halini daha çok seviyorum. İsterseniz hemen şöyle bir atışlarını falan bakalım arkadaşlar. Zaten eski oyuncular bilir. Crow'un iki tane kostümü vardı. Beyaz Crow bir de, e, Anka Crow vardı arkadaşlar. Şöyle atışları falan da güzel. Elindeki şu mavili şey de bayağı bir güzel. Yani ben seviyorum arkadaşlar bu kostümü ama eski popülerliği yok bu kostümün. Ama yine de alan kullanan çok var. Maçlarda illa denk gelir zaten. Ultisi de falan bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle bu kostümü de mutlaka alabilirsiniz. Şöyle ultisini de zaten bayağı bir seviyorum. Mavi şeyleri çok güzel olmuş ama yine benim için Anka Crow'un eski hali daha güzel. Sizler de taşınız varsa mutlaka alabilirsiniz. Şöyle yanma efekti falan da var. Ama diğer kostümlerde iyi, hepsinin yeri ayrı. Arkadaşlar siz bugün bu kostümlerden hangisini beğendiniz? Mutlaka yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Sizin en sevdiğiniz kostüm ne? Mutlaka yorumları yazabilirsiniz. Hepsini zaten okuyorum, like falan atıyorum. Beni bilen bilir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir like atarsanız gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.